Burada iki ihtimal var. Birincisi sizin dediğiniz gibi yer çekimi galip gelecek. Belli bir yere kadar genişleyecek. Ondan sonra madde kendi içine çökmeye başlayacak. Tekrar ufak bir noktaya çökecek. Bir ihtimal bu.
Yani başta olan aslında sonda da aynı şey olacak.
Sonra sona doğru aynı şey olacak. Belli bir noktaya kadar genişleyecek ve geri gelecek. Ama şu andaki elimizdeki gözlemsel veriler gösteriyor ki evrenin genişleme hızı zamanla artıyor. Aslında bu normalde
Pardon, matematiksel bir orandan bahsetmiyoruz değil mi genişlemede?
yok.
Yani nasıl genişlediğimize dair zaman ilerledikçe bu genişleme daha mı hızlı oluyor?
Tabii zaman geçtikçe daha hızlı bir genişleme görüyoruz şu anda. Gördüğümüz kadarıyla evren zaman geçtikçe daha hızlı genişliyor. Genişleme hızı artıyor.
Evet. Kara enerjiyi de buradan tahmin ediyorlar.
Zaten
Kara enerji ne kadar ürpertici bir şey, söz. Bir de az önce de tabii bu genişleme meselesine girdik ama hani genişlediğimizi nereden biliyoruz? Nedir genişleme? Yani sonuçta evren sonsuz denir ya hep. Biz de belli bir noktaya kadar herhalde gözlemleyebiliyoruz. Zaten gidebildiğin nokta bir yere kadar ve dolayısıyla o genişlemenin var olduğuna nasıl bu kadar eminiz?
şimdi bir ışık şeyi alırsak, yani ışık veren bir kaynak alırsak, bunu bize doğru yaklaştırırsak büyük bir hızla bu ışığın maviye kaydığını görürüz.
Tamam.
Diğer taraftan bu ışık elimizde sizden uzaklaşırsak bu ışık bize kırmızı gibi görünür. O ışıkta bir kızıla kayma olur. Şimdi biz yıldızlara baktığımız zaman yıldızların tam olarak böyle kızıla kaydığını görüyoruz. Yani sanki bizden nasıl bir fenerle biz uzaklaşırken kızıla kayıyorsa ışık, aynı şekilde yıldızlar bizden uzaklaşırken kızıla kayıyorlar. Buradan anlıyoruz ki yıldızlar, bütün yıldızlar, yani bütün galaksiler bizden uzaklaşıyor. Tabii biz de onlardan uzaklaşıyoruz aslında, sadece onlar bizden değil, her şey birbirinden uzaklaşıyor. Aslında tamamen bu gözleme dayanıyor. Evrenin genişlediği. Birebir görebiliyoruz. Yıldızlar uzaklaşıyorlar.
Anladım. Bu ilginç. Peki o yıldızın...
Hep teorik olarak da öyle olması gerekiyor.
Öyle olmuş.
Ama Enis de tabii çok güzel anlattı. Yani biz bunu deneysel olarak da o gözlemlenen bir şey ama bu başlangıçta teorik olarak da öyle olması gerekiyor. Çünkü genişleme gibi bir mekanizma olmasa birbirine birçok şey çekim gücü uyguluyor. Sonuçta belli bir şeyler birbirine, çünkü bir de hareket halinde gök cisimleri, hareket halindeki gök cisimleri diğerleri birbirine belli yaklaştıkları yerde çekim gücünün etkisiyle uzun yıllarda belli işte topaklıklara, yani belli birleşimlere, işte kara deliklere veyahut da belli birleşimlere dönüşmeleri, çökmeleri gerekiyordu. Yani teorik olarak da bu tip çökmelerin olmamasını evrende sağlayacak mekanizma genişlemenin olması. Genişlemeyi yok sayarsanız ortaya birçok paradoks çıkar. Yani bu çekim gücüyle işleyen bir evrende ne oluyor da madde çökmüyor gibi paradokslar çıkar.
Peki
Yani deneysel şeyi tabii ki tek başına yeterlidir Enis'in söylediği gibi ama ek olarak müthiş bir teorik destek de var bu deneysel şey. Deneysel şeylere sınırlı değil.
şimdi